What do I believe? What makes me feel it to write you this song? 2 hours a day, 5 months in a year. Oh, I loved you too long. You keep blowing me out, I keep holding you in. I keep asking myself, oh, why do you still hurt? Why do you still?
İyi akşamlar arkadaşlar. Şu an Kiev Merkez Tren İstasyonu'nun önüne geldim. İster Merkez Tren İstasyonu deyin, ister Central Train Station deyin. Yani bura bilindik bir yer. Hatta havalimanından indiğiniz zaman direkt trenle buraya da gelebiliyorsunuz. Böyle sarı ve mavi Ukrayna'nın bayrak renklerine göre yapılmış ışıklandırma. Eğer gelirseniz çıkınca sol tarafta McDonald's var. Sağ tarafta daha hem pizzacı var hem kahveciler var. Biraz daha ileride para bozdurmak isteseniz para bozdurmak için yerler var. Tavuk döner yapan yer var yanında. Bak, onun yanında market var. Daha uygun alışveriş yapabilirsiniz. Bu da tam bir tren istasyonuna göre bina. Büyük, devasa. Önünde bir saat var. Burada da mesela yukarıda Bokzan yazıyor. O aslında Z harfi. Epsilon'un tersi gibi yazmışlar. Şöyle içeriden diğer taraftan göstereyim. Şu yukarıdakiler her biri Kiev'deki önemli katedral, işte müze, opera, tiyatro merkezi. Giriş tarafı burası. Bütün ışıkları kapattılar. Zaten içeride evsizler var. Onlar da dışarı çıkarttılar. Bu en üstte 022 yazan tren. Yanında platform numarası yazmıyor. Hiçbirisi İngilizce bilmiyor. Information için koymuşlar. Adam bana hiçbir şey söyleyemiyor. Rusça bir şeyler söylemeye çalışıyor. Vallahi düşündüğüm gibi ise, anladığım gibi ise tren ne zaman yanaşırsa o zaman yazacak. Bakalım, bekleyeceğiz işte, göreceğiz.
2 hours later.
Daha yeni şimdi yazdı. Hangi platforma gireceği, yanaşacağı. 12 numaralı perona girecek. 12 numaralı perona gelecek demiş.
Yani burada zaten hava benim hatırladığım 4.30-5'e doğru aydınlanıyor. Saat oldu 2.30. Bir iki saat sonra hava aydınlanır.
Нічний швидкість Харків буде прийнятий на 12-ту колію. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу.
Dear passengers, your attention please. Train 22 Truskavets Kharkiv will arrive on track number 12. Carriage numbering starts from the west side of the station.
Bunu da getirdi, bunu da koyayım üstüne. Yastık kılıfı tertemiz. Orada bekliyorlar arkadaşlar.
Her şeyi diyorum aldığın gibi bırakacaksın. Koyacaksın içine. Toplayacaksın. Arkadaş hala uyuyor ya. Tüm eşyalarımı topladım, artık hazırım ya.
Yatak o kadar rahattı ki. Boyum da 1.85 var. Boyum da sığıyordu. Bir de kafamın arkasına çanta koydum, ona rağmen sığdı. Getirdikleri her şey temizdi. 4 kişilik de kompartman. 2 kişiydik. İkisi boştu üst taraflar.
Taksi ребята, taksi.
600 grivna verdim. O da 30 desek 20 dolar. 180-190 lira falan. Zaten bir gün için kalacak yere de 100 lira verecektim. Hem uyumuş olduk otel gibi. Hem de şehirler arası yolculuk yapmış olduk. Burası da Kiev'den aşağı kalmaz. Ya zaten tren garı dediğin eski olur, heybetli olur. Tren garı alışveriş merkezi olmaz. Tren garı yeni olmaz. Tren garı ne kadar eskiyse o kadar iyi olur. Semaverde çay görmüştüm ya. Bakayım. Buradan çayımızı alalım. Bu sabah güzel olur. Inside tea?
Чай.
Çay. Hı hı. Semaver. One cup.
Ван кофе?
Yo, on çay.
Чай.
Hı hı.
Черный? Черный, зеленый?
No, black. How much? No, no.
No?
Hı hı. Okay. 16. Şurada limon var, limon atıyor.
Burada. Şu arkamda görüyorsunuz. Bu da Kharkiv'in tren istasyonu. Bu da çayımız. Boynuzlu at var. O kızların sevdiği. Gidip bir yerde kahvaltı yapayım. Sonra oradan yavaş yavaş otele gideyim. Otele eşyalarımı atayım. Yerleşeyim. Sonra duruma göre çıkarım. Zaten 3 gün kalacağım burada, yeter o 3 gün. Bu video tren yolculuğumuz olsun sadece. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Abone olmayı bu arada unutmayın lütfen. Sizden ricam. Kendinize iyi bakın.